Herkese hoş geldiniz diyoruz. Bugün size Milli Teknoloji Hamlesi kapsamında dijital ve yeşil dönüşümde yerli çözümler adlı webinarımızı gerçekleştireceğiz. Arslanlı Alçı firmasında Logo ERP çözümleriyle ilgili bir günü nasıl geçiyor? Dijital ve yeşil dönüşümde hangi uygulamaları ERP üzerinden gerçekleştirebiliyorlar? O akışı anlatacak.
Var ama her firmanın kendi özelinde ihtiyaçları var. Öncelikle doğru analiz etmeniz gerekiyor. Ben hangi menüleri, hangi alanları, o menü ağacında hangilerini kullanacağım, hangi raporları istiyorum, bunu belirlemek gerekiyor. Raporlamalar konusunda esnek olabilmesi, yani hızlı rapor üretilebilmesi, işletmenin tüm fonksiyonlarını ekranda gördüğümüz gibi yani tek panelden yönetme imkanı bizim için logoyu diğer programlardan ayırıyor. Son yıllarda özellikle yani bankalar konusunda teknolojik gelişmeler, tek ekranda tüm bankacılık faaliyetlerini yürütebilme, bu yapıya entegre olması da bizim için önemli bir unsur. Çünkü artık teknoloji web servislerle işte veri alıp online kendi ekranınızda görmeye de gidiyor. Bu üretim prosesinde de oluyor, kalite prosesinde de oluyor, işte satış prosesinde de oluyor, bankacılık ve finans alanında da. İşte biz 6 ay önce veya bir sene önce ne yapıyorduk? İşte günde finanstaki arkadaşımız günde bir saatini, her kontrolünde bir saatini buna ayırıyordu. İşte saat 10 gibi bir bankalara giriyordu. Neyin var? Hangi bankada? Özellikle hani büyük firmalarda işte çok, her bankayla çalıştığı, her bankada TL, dolar, euro gibi hesaplar, hatta farklı para birimlerinde hesapları olduğu için ve POS, DBS gibi hesapları olduğu için işte 10 banka, her bankaya 10 dakika ayırsa ki daha fazla gider belki, ben 5 dakika diyorum. 50 dakika sırf o an için bankada ne kadar paramız olduğunu görmekle geçiyordu. Şimdi web servislerle ve entegrasyonlarla hemen ekranda sadece açıp benim bankada şu an hangi bankada ne kadar param var, otomatik talimat oluşturup yöneticilere imzalatıp hemen ödemem olan bankaya veya ödemem yoksa kredi için talimatı veya fazlaysa borcumu kapatmak için o 50 dakikayı ki günde en az 3-4 defa bu işlem yapılıyordu. Neredeyse bir personel buna entegre, bunun için çalışıyordu. Şimdi web servisi kullanmaya başlayınca istediğiniz dakika, istediğiniz saatte hangisinde ne var görebiliyorsunuz yani. Tabii hızlıca bizim süreçlerimizden de bahsetmek istiyorum. Ana faaliyet olarak alçı yapı kimyasalları, alçı plaka üreten bir işletmeyiz. Yani 25 ton bir çimentonun geldiğini varsayıyorum fabrikaya. E-irsaliye olduğu için sistemle eşleştirdiğimiz ürün ile hemen otomatik olarak eşleşiyor. Çimento fabrikası ona piyasada olanlar bilir. İşte Cem 40 diye yazar gönderir ama sizdeki malzemenin ismi daha farklı olabilir. İşte alçı ham maddesi diye yazabilirsiniz. Alçı çimentosu vesaire. Yani sizin Sisteminizdeki ürünle bu eşleştirilerek otomatik olarak sisteme girişi yapılıyor. Daha depodaki personelimiz hemen kantar veya malzemeye göre teyit edeceği bilgiyle onu da senkronize ettik. İşte kantarda bu giriş yaptığı zaman kaç ton olarak girdi? Daha doğrusu içeri girerken kaç ton girdi? Kamyon çıkarken kaç ton çıktı? İrsaliyedeki tonajla bir mi kontrol ediyor veya adet olarak sayıyor. Tonajına göre girişini yapıyor. Bunların hepsini aşama aşama düşündüğünüzde aslında bir personelin yapacağı işler ama o kadar hızlandırıyor ki işlemi, bakıyorsunuz 15 dakikada bu süreç bitmiş oluyor. Çimento hangi ürün için kullanılacaksa ilgili üretim müdürünün kontrolünde bu üretim reçetelerine giriyor. Bunda tabii bunda da otomasyon çalışmalarımız devam ediyor. Maliyetinde gelen fiyata göre otomatik hesaplayıp malzeme üzerine aktarıyor. Ay sonu itibariyle yapılan sayımda kaç ton kaldığı belirleniyor. Muhasebe olarak ben aylık maliyet çalışmamda depoda kalan miktarla sistemde kalan miktarda fiziken karşılaştırıyorum. Doğruluğunu teyit ediyorum. Bundan sonra her malzeme için kullanılan elektrik, doğalgaz, işçilik gibi maliyetleri de kurgumu yapmışım. Logo üzerinde bölüyorum, çarpıyorum. Bütün malzemenin üzerine her adedin, her paketin üzerine ne kadar işçilik düştüğünü, ne kadar elektrik düştüğünü, ne kadar doğalgaz düştüğünü hesaplayıp ayın 10'unda bir önceki ayın maliyetini hesaplayıp yönetimime sunabiliyorum. Bu neye yarıyor tabii? Yönetim buna göre hızlı karar alabiliyor. Fiyatlarla, maliyetlerle ilgili oynaklıkları hemen görebiliyoruz. İşte rekabette nerede olduğumuzu, ihracatta nerede olduğumuzu yönetim birimlerden aldığı verilere göre analiz edip doğru kararı verebiliyor. Daha sonra işte maliyetleri düşürünce diğer firmalara göre fark yaratıp öne çıkıyorsunuz. Belki aynı fiyata satıyorsunuz ama daha fazla kar ediyorsunuz. Yaptığınız yatırımın karşılığını daha fazla alabiliyorsunuz. Yani bununla birlikte tabii bundan sonraki süreçlerde de tabii kalite kontrol süreci, satış sonrası hizmetler, satın alma vesaire, burada da hani çok zamanınızı almadan bu sistemi kullandığımızı belirtmek istiyorum. Yani eğer bu sistemde oyun oynuyorsak kurallara göre rekabette ön plana çıkmamız geçiyor. Yönetime, patronlara, tüccara, KOBİ'ye bu konuda düşen koyduğu kuralların koruyucusu olmak. Yani kendi kurallarını kendisi bozduğunda personel inanın daha fazla bozuyor. Örnek olarak söylüyorum, biz de yöneticilerimize, hissedarlarımıza malzeme çıktığı zaman dahi onun carisine fatura edilerek çıkılır. Yani bu sistemi kesinlikle bozmak istemiyor yöneticilerimiz. Kendi evi için bir tadilat bile gerekse muhakkak sistemde satış siparişi giriliyor. Ona göre irsaliyesi kesiliyor, hatta kendisine otomatik mail gidiyor, faturalandırılıyor ve faturalar ilgili personel tarafından fiyatı vesairesinin doğruluğu elektronik ortamlardan onaylanıyor.
Tabii Arslanlı Alçı olarak bu dönüşümde en büyük destekçimiz olan, yani sistem danışmanımız, aynı zamanda toplantıda bizlere eşlik eden Taner Baldöken'e özellikle teşekkür ediyorum. Taner Baldöken'in bize talep ettiğimiz şeyleri logoyla entegre etme arasındaki aracılığı bizim açıkçası rekabette 1-0, 2-0 değil 5-0 önde başlamamızı sağlıyor. Şimdi bendeki arayüz ekranda gördüğünüz gibi, ben tabii maliyet muhasebesine ağırlık verdiğim için kısa yollarımı ona göre belirlemişim. Kontrollerimi burada yapıyorum. Ama sol tarafta gördüğünüz işte malzeme yönetimi, duran varlık yönetimi, kalite kontrol, kaynak yönetimi bizim Logo ERP programında hepsini kullandığımız birimler. Finansın kuralları bellidir, yetkiler ona göre tanımlanmıştır. Finans yöneticileri buna göre girişlerini yapar. Zaten birçok giriş bankalardan hesap ekstresi vesaire, onun da otomasyonunu sağladık. Bu bize yılda 2 personel tasarrufu sağladı. Yani bizim ona verdiğimiz maliyet o dönem bir giderdi ama biz bunu 6 ayda çıkardık ve doğru bir şekilde daha doğru sistemden verilerin alınıp o web servislerle sisteme gömülmesi daha doğru kayıtların atılmasını sağladı. Virgül yerine nokta koyma gibi, işte ne bileyim bir sıfır fazla atma gibi, kuru yanlış yazma gibi birçok insani hatadan kurtararak bankadaki veri neyse bizdeki verinin de o olmasını sağladı. İşte genel muhasebeye bakıyorsunuz, birçok işte diyalogu aracılığıyla birçok gelen e-fatura sistemde ürünlerimizle eşlenik olduğu için, gireceği muhasebe kodları sistemde tanımlı olduğu için sadece yüzeysel bir kontrolle faturanın doğruluğu, işte mevzuattaki şartlara uygunluğu gibi şeylerde karşılaştırılıp hemen sisteme entegre ediliyor. İşte bugün akşam 6 itibariyle sistemde neredeyse girilmemiş faturam, kesilmemiş faturam kalmıyor. Bugün itibariyle bile bugünün maliyetini aslında hesaplayabiliyorum. Doğrusu aylık maliyet hesaplamak ama günlük maliyet bile hesaplayabiliyoruz açıkçası. İşte e-devlet uygulamaları, mutabakat uygulamaları, işte denetimlerde istenen birçok veri. İşte burada yine Logo ve iş ortağımız Taner Bey'e çok iş düşüyor. Bakıyorsunuz işte KDV iadesi veya vergi dairesinde bir rapor isteniyor sizden. Hemen logoyla bir iletişime geçtiğimiz zaman istediğimiz veriler sisteme doğru girildiği için işte veya ihracatla ilgili rakamlar 5 yıl sonra bir belgenin işte gümrük beyannamesini aradığımızda bir tıklamayla ulaşabiliyoruz. Doküman yönetim sistemleri de tabii ERP'lerin en büyük şeyleri. Eskiden işte biz tabii birçok firma çekle çalışmaya devam ediyor. Biz de aynı şekilde. Delil olması açısından fotokopi çekerdik. Yani hem zaman kaybı, bu tabii 7-8 yıl önce geçtiğimiz bir dönüşüm. Ciddi bir zaman kaybıydı. İşte çekin görüntüsünü al, sisteme gir, bankaya çıktığında tekrar fotokopisini al, müşteriye ciro ettiğin, tedarikçiye ciro ettiğinde tekrar fotokopisini al.
Emin olun yani bugünün parası şimdi nedir fiyatları bilmiyorum ama yani 5 bin lira, 10 bin lira gibi bir maliyetle bir doküman sistemi satın aldık ve bir tarayıcı. Çekler girildiğinde hemen oradaki arkadaşımız görüntüsünü de atıyor sisteme. Yani üzerinden 10 yıl bile geçse o çekin görüntüsü bir hukuki ihtilafta kaybolsa bile kargoda veya teslimde bir şeyde karşınıza çıkıyor ve bunun kolaylığını sağlıyorsunuz. Bununla birlikte doküman yönetim sistemi neye yarıyor? Ben hani bu aşamadan bir de hani satış aşamasında karşılaştığımız zorlukları farklı yazılımlarla nasıl entegre ettik onun örneğini vermek istiyorum. Hemen konuya geçiyorum. Eğer Emre Bey diğer görüntüyü de ekrana yansıtırsak ben onun içinde hemen açıklamalarımı yapayım. Biz yaklaşık 6-7 yıl önce baktık, yani bütün işlemlerimiz manuel bir şekilde devam ediyor. Bayi bize telefon açıyor, bana şu kadar alçı gönder, plakası şu göndereceğim aracın. İşte benim yaptığım, gönderdiğim siparişi iptal et, ben onu makine alçısı değil sıvı alçısı istiyorum gibi çok şeyle karşılaşıyorduk ve 3 tane personel bir çağrı merkezi gibi gelen siparişleri sisteme girip düzeltiyordu. Ona göre gelen talepleri değiştiriyordu vesaire ve bunlar sevkiyat birimine manuel gönderiliyordu. Manuel yani sistem her zaman tabii ki hatalara gebe. Bakıyorsunuz işte Taner Baldöken'in siparişi Tolga Bey'e gitmiş. Tolga Bey'in siparişi Emre Bey'e gitmiş. Tolga Bey aramış. Oradaki satış destek görevlisine siparişi iptal ettiğini söylemiş. Ama ya unutmuş ya yazdığı defterde gözden kaçmış ya da çizeceği yeri yanlışlıkla başkasının siparişini iptal etmiş. Sizin siparişiniz gitmiş. Birçok hatayla karşılaşıyor. Ve bunlar geri dönüşü zor şeyler. Yani kamyon bir gittikten sonra hem malı getirmek büyük operasyon, hem o ihtilafı gidermek, hem de müşteri nezdinde kaybettiğiniz itibarı onarmak çok zor operasyonlar. Biz o zaman yine logoyla ve Taner Beylerle oturduk, beyin fırtınaları yaptık. Bir ne yapabiliriz dedik. Bir bayi portalı oluşturduk. Bu bayi portalında neler yaptık? Dedik ki bayiler kendi şifreleriyle, kendi kullanıcı adlarıyla sisteme girsinler. Sistemde bize verdikleri teminat ne? Bizim onlara açtığımız limit ne buna istinaden? Verdikleri çekler ne aşamada? Tahsil edilenler ne aşamada? İşte ekstrelerini görebilsinler. İrsaliye çıktığı zaman irsaliyesini görebilsinler. Siparişlerini değiştirebilsinler. Siparişleriyle ilgili oynamalar yapabilsinler. Veya işte biz onlara pop-up bildirimlerle veya duyurularımızı toplu olarak yapabilelim. Hem tablette hem bilgisayarda hem cep telefonunda kullanılacak bir şey yapalım dedik.
İnanın hani o dönemin maliyetlerini tam hatırlamıyorum ama gerçekten komik rakamlardı. Yani şu an sağladığımız tasarrufa göre şu anki iş hacmi ve kapasiteyi düşününce o 3 kişinin en az 20 kişi olması gerekiyordu ve fakslarla, e-maillerle kontrolü emin olun imkansız bir yapıya dönüşecekti. Bayiler ilk başta tabii biraz tepki koydular. Biz bunu yapamayız, biz buna ayak uyduramayız diye ama 10 gün sürdü emin olun. Yani 10 gün içerisinde bir baktık ki bayiler, telefonlarımız çalmıyor artık. Yani o 3 personel artık şeye dönüştü. 1'e indirdik. O da olası ihtilaflı bir şey olursa bayiyle iletişime geçsin diye o iki personelimizi aldık. Satış yönetmeni olarak bölgelere gönderdik. Şantiyeleri gezmeye başladılar. İşte ürünlerimizi tanıtmaya başladık. Yani daha önce bizim bayilerimiz sadece alçıyı bilirken bizim seramik yapıştırıcılarımızı, fayans yapıştırıcılarımızı görmeye başladı. Kalite ekibiyle birlikte gidip ustalara seminer vermeye başladılar. Baktık ki böyle marka takıntısı olan ustalarımız, bayilerimiz ürünlerin kullanımını gördükçe bizim ürünlerimizi sipariş etmeye başladı. İşte usta kulübümüzü geliştirmeye başladık. Yani ona harcadığımız zamanı o kadar verimli ve bize para kar olarak dönüşebilecek o kadar şeye ayırdık ki. Şu an düşünün orada 20 kişinin çalışması gerekiyordu. Ki asgari ücret de veremiyorsunuz, yetkin personel, yani aylık maliyetini o minimum 30 binden hesaplasanız, düşünsenize yani 600 bin lira aylık sizin sigortası, vergisi vesaireyle ve doğru da olmayacak, yalan yanlış birçok sipariş, birçok şey farklı yere giderek onun üzerinde atıyorum rakamları, o 600 bin liralık maliyetiniz toplamda aylık 1 milyon gibi bir şeye gidecek. İşte bakıyorsunuz yıllık 12 milyon aslında bizim tasarrufumuz. Sizce yani o yazılıma 12 milyon vermiş miyizdir? Bence yani 1 milyon bile değildir o yazılım. Veya şu anki fiyatları bilmiyorum. Tabii enflasyonla rakamlar çok değişti ama 5 milyon bile olsa o yazılım ettirdiği kar veya zarardan ettirdiği tasarruf açısından kesinlikle olması gereken, dönüşmesi gereken şey. Bu sadece satış personeliyle alakalı değil, muhasebe ve finans personeliyle de alakalı. Bayi sistemden sipariş giremiyor. Niye giremiyor? Teminatı yetersiz. Zaten orada görüyor. Diyor ki teminatınız yetersiz. Ödeme yapmanız gerekir diye. Orada hemen bu online tahsilata yönlendiriyor. Sistem arka planda bakıyor. Bu kişinin borcuna göre vadesi ne kadar kalmışsa ona göre taksit imkanlarını sunuyor. Vadesi geçmişse fiyat farkını yansıtıyor. Veya borcu yoksa gidiyor artı taksit kampanyaları yapabiliyoruz bu şekilde. İşte 4 taksit biz veriyoruz, 3 taksit de banka veriyor. Normalde 60 güne sattığım, 60 gün vadeyle sattığım bir malı kredi kartıyla işte 7 ay vadede aslında o 105-120 gün ortalamalara geliyor. Hem vade avantajı sağlıyor, bayi için bir şey oluyor. Ben de kredi kartıyla tahsilatımı yaptığım için hem çek senetin fiziki zorluğundan kurtuluyorum. Hem de Garanti bir tahsilat yapmış oluyorum ve nakit akışımı bütçeleyebiliyorum. Ben bu tarihte bu kadar para hesabıma geçecek diyebiliyorum yani. Bununla birlikte tabii bayi portalı bize neye fayda sağladı? Sevkiyat açısından fayda sağladı. Girilen sipariş otomatik olarak sevkiyat birimimizin ekranına düşüyor. Sevkiyat hemen üretimin ekranına düşüyor. Üretim ona göre programını yapıyor. Şu gün şu ürünü, şu saatte şu ürünü verebilirim diyor. Sevkiyat kamyoncularla, nakliyecilerle bunu konuşuyor. Onda da sistemimiz var. WhatsApp uygulamalarıyla veya bizim uygulamamızı yükleyen nakliyecilerle şu tarihte benim şuraya yüküm var, gelir misin diye hemen online bir sistem üzerinden bakıyorsunuz. Yük daha sisteme düşmeden bir nakliyeci onu kapmış oluyor yani bu benim yüküm diye. Sevkiyat ne oluyor? 10 kişi çalıştırman, 10 kamyonla muhatap olman gerekirken 3 kişiye indiriyorsun yani. Onun sorumluluğu kamyon bulmaktan ziyade yükün doğru yüklenip yanlış yüklenmediğini son bir göz olarak kontrol etmek oluyor. Yani bunun faydasını hani katılımcıların da kendi içinde düşünmesini istiyorum. Bunun parayla hesaplanacak bir faydası yok. Yani yaptığınız yatırım buradaki hataları düzeltme açısından çok çok daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Bununla birlikte yeni ürünlerimi oradan yansıtabiliyorum. İşte biz son 2 yıldır yalıtım malzemesiyle BIMS malzemesini birleştirip içerisinde şey yaptığımız bir malzeme var ve bunun işte TS ve uluslararası standartlarda kaliteli bir malzeme olduğunu gördük ama uygulamada tabii herkes emin olamıyor. Bunu her programa girdiğinde görüyor. Daha sonra bununla ilgili bize sorular soruyorlar. Yeni ürünlerimizin satışını arttırmamızı sağlıyor. Ve bununla birlikte bayi işte ekstresini görmek istiyor. Benim ne kadar borcum var demek istiyor. Bu aynı zamanda bizim satış personelimizin de ekranlarına entegre. O da bayiye gittiğinde işte logo programına girmeden işte hemen o cep telefonundan bu bayinin borcu ne kadar, ortalama vadesi ne kadar, teminatı ne kadar veya uzun vadede teminatı yeterli gelecek mi, gelmeyecek mi gibi hani tamamen satışa odaklı yorumunu yapabiliyor. Ondan öncesinde ne yapıyordu? Bayi zaten hesabı kendisi tutuyor, sistemden göremiyor. Satış personeli gidiyor, bizi arıyor. Abi bunun borcu ne kadardı, ne kadar alacağım? Şöyle böyle bir sürü telefon trafiği. Son 4-5 yıldır yani bu konuda telefonlar minimuma inmiş düzeyde. Sadece olağanüstü önem arz eden konularda telefonlarla görüşüyoruz. Tabii bununla birlikte firma muhasebecisine şifresini verirse veya biz ek olarak tanımlayabiliyoruz, bilirdik. Ama buradan çok büyük bir zaman kazandırıyor bize. Ben organizede çoğu yöneticinin, çoğu patronun, çoğu mali müşavirin işte 7'de, 8'de, 9'da eve gittiğini görüyorum yani.
Niye? Sistemlere işte manuel girişler yapmak zorunda kalıyorlar. İşte kontrollerini yapmak zorunda kalıyorlar. Bu aslında maddi zorunluluktan ziyade bizim ailelerimize, çocuklarımıza olan bir borcumuz. Yani biz işte mesaimizin tamamını iş yerinde harcayarak, onların büyürken yanında olmayarak, işte eşimizin, annemizin, babamızın yaşlılığında yanında olmayarak hem kendimizi cezalandırıyoruz, hem onlara aslında gereken ilgiyi göndermeyerek sonrasında vicdan azabı çekmemizi sağlıyoruz. Burada en başta söylediğim gibi hem stratejimizi yapıp hem de biraz, yani çok çalışıyoruz, evet inanılmaz çalışıyoruz ama angaryalarla çalışıyoruz veya ailemize daha fazla zaman ayırmamız için ERP sistemlerini etkin kullanmamız gerekiyor. Bu en küçük KOBİ'den en büyük sanayi işletmesine kadar geçerli. Herkesin muhakkak bu sistemleri kendi sistemlerine entegre etmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Benim anlatacaklarım yavaş yavaş son buluyor. Özetlemek istiyorum. Bu yıl için planladığımız yeni şeyler var. Daha nasıl verimli olabilir? Daha nasıl süreçlerimizi hızlı yönetebiliriz? Özellikle iş akış süreçlerinin planlamasını yapıyoruz. Satın alma süreçlerini daha hızlı, onay mekanizmalarını nasıl daha hızlı yapabiliriz? Onu düşünüyoruz. Muhasebeleşen veya işlenen faturaların, ödenen faturaların ilgili kişilerce işte tutara göre veya ilgili cariye göre, ham maddeye göre veya ürünün özelliğine göre kimler onaylayacaksa sisteme entegre etmek istiyoruz. Herkesin cep telefonundan, tabletinden, evinde çayını içerken bile veya eve kalmaz zaten bu hız olursa saat 12-1 gibi bütün süreçlerinin bitmesini, onaylayacağı işlemlerin yapılmasını, sonrasında da sisteme entegre bir şekilde düşmesini arzuluyoruz. Burada logonun flow denilen iş akışı süreçleri var. Bunun faydalı olacağını düşünüyoruz. Zaten logoyla ve Taner Bey'le bu konuda çalışmalarımız, toplantılarımız devam ediyor. Hani Logo firmasının 20 yıllık tecrübemize dayanarak kurumsal arka planının bu dönüşümler için çoğu şeyde yeterli olduğunu düşünüyoruz. Ama sonuçta bir paket programdır. Herkesin ihtiyacına göre tek bir paket program olmaz. Çeşitli ilave yazılımlar ve danışmanlarla her firmanın kendine göre logoyu konfigüre edebileceğini düşünüyoruz. Logo firmasının uygulamalarından tam verim alabilmek için iyi bir danışmanınız olması gerektiğini düşünüyoruz. Israrla tekrar ediyorum, yazılım maliyetlerine sadece gider olarak bakılmaması, onun bir yatırım olarak gerektiğini düşünüyoruz. Kaldı ki vergisel olarak bunlar bir gider olduğu için maliyetleri, özellikle kurumlar vergisi gibi alanlarda da bir maliyetleri aslında biraz daha düşüyor. İşte 500 bin lira diyelim bir yazılıma para mı verdiniz? Aslında %25'ini vergiden düşmüş bir şey olarak düşünebilirsiniz. Yani bir gider yani bu kurumlar vergisinden aslında %25'ini az veriyorsunuz.
Benim yani özet olarak anlatacağım konular bu kadar. Özellikle sormak istediğiniz sorular varsa onları da alabiliriz. Emre Beyler'de telefon ve mail adreslerimiz var. Özellikle sormak isteyen Elazığ, Bingöl, Tunceli. Burada belki biz katılımcıları göremiyoruz ama tanıyanlar vardır. Sorulacak her konularda gönüllü olarak birebir yardımcı olmaya da hazırım. Çünkü bu artık bir şirket veya Arslanlı'nın meselesi değil, milli bir mesele. Buna yatırım yapmamız gerekiyor, dışa bağımlılığı azaltmamız gerekiyor, maliyetlerimizi düşürmemiz, düşük maliyetlerimizle dış piyasalarda, özellikle ihracat piyasalarında, yurt dışında öne çıkmamız gerekiyor. Bu konuda gerekli kafa yapısını muhakkak oluşturup o teknolojik olgunluğu, dijital olgunluk seviyesine ulaşmamız gerekiyor. Ben çok teşekkür ediyorum.